Geçtiğimiz hafta MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la ilgili dünya basınında Suriye muhalefetini örgütleyen en önemli adam olduğunu, aynı zamanda da İran'a yakın olduğu ve iddia edildi. Eski Amerika Büyükelçisi James Jeffrey Wall Street Journal röportajında Fidan'ın Orta Doğu'nun yeni yüzü olduğunu ama Amerika'nın tam olarak dostu olmadığı açıklamasını yaptı.
Ya kardeşim, Hakan Hoca'ya güvenebilirler. Bütün dünya güvensin. Ben garanti veriyorum.
İnşallah.
İnşallah. Çok delikanlıdır.
Evet, İnşallah.
İnşallah dindardır. Çok da güvenilir, derin düşünen, vatan milletini seven, İttihat-ı İslam'dan, Türk İslam Birliği'nden şiddetle haz duyan diyelim de öyle diyeyim de anlayın.
İnşallah.
Yiğit bir delikanlıdır. Ben garanti <laughs> verdiğime göre konu bitmiştir.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Maşallah. Evet dedim hocam, dinliyorum.
Hocam bu konuda Hakan Fidan'ın Mısır ve Suriye konusundaki bağımsız tavrının CIA ve Mossad'ı rahatsız ettiği, kızdırdığı hatta iki istihbarat teşkilatında Gezi ve Suriye üzerinden Türkiye'nin itibarını karalamak için hamleler yaptıkları yorumu yapıldı.
Ya geziyle teziyle hiçbir şey yapamazlar. Türkiye çok büyük. Yani aslanın üstünde ne geziniyor diyelim? <laughs> Tavşan geziniyor diyelim. <laughs> Öyle bir şey var. Ayrıca Gezi'de gençler ne işte ne güzel Türkiye'nin demokrat olduğunu gösterdiler. Canlı, dinamik bir Türkiye olduğunu gösterdiler. Güzel tıngır tıngır tencere tava çaldı vatandaşlarımız. <laughs> O da güzel değil mi? İstediklerinde demek ki bir şey protesto edebiliyorlarmış. Dünya bunu gördü. Türkiye'nin demokrat yüzünü gördü. Güzel. Ama işte asıp kesme, bombalama, molotof şu bu falan feşmeken bunlar rezillik. Bunlar vicdansızlık. Özellikle polise, değil mi? Senin canını, malını, namusunu koruyor ve hayatını ortaya koyarak savunuyor.
Evet.
Gencecik delikanlılar gelip kafasını gözünü yarmaya kalkarsan bu vicdansızlık olur. Ama Türkiye daima iyiye gidecek. Türkiye büyüyecek.
İnşallah.
İnşallah.
Turan olacak.
İnşallah.
Türkiye büyüyecek, bütün İttihat İslam alemini kucaklayacak. Büyük bir Türk İslam Birliği, büyük bir İttihat İslam oluşacak. İşte onun gizli kahramanları vardır, açık kahramanları vardır, yiğitleri vardır. Herkes bir yerden gayret ediyor. Hakan Hoca da oradan işte gayret ediyor.
Evet.
Hakikaten Halis bir gayreti var, görülüyor bütün dünyanın göz önünde. Bir başarılı gayret. Yamuk yumuk bir şey yapmaz o.
İnşallah.
İnşallah vicdanlı delikanlıdır inşallah. Evet Didem Hocam, dinliyorum.
Hocam Cem Küçük, Hakan Fidan'a yapılan bu saldırının aslında Başbakan Erdoğan'a bir gönderme olduğunu, AK Parti'yi bölmek için Amerika'nın neokonlarının, İsrail'in, Almanların ve İngiltere'nin işbirliği içinde olduğunu yazmış.
Yani zor işe girmişler. <laughs> Nereye konuyorsa konsunlar, bir şey çıkmaz yani. <laughs> Boş iş onlar. Felsefi temeli güzel Türkiye'nin. Felsefi temeli nedir? Darwinizm, materyalizmi darmadağın ettik. Dolayısıyla komünist, Marksist düşüncenin elini ayağını ilimle, irfanla kırdık.
Evet, inşallah.
Hükümetin eli şu an ferah, rahat.
İnşallah.
Ama Darwinizm, materyalizmi dağıtmasaydık, hükümetin felsefi ayağı çürük olsaydı, güçsüz olsaydı ki Demokrat Parti döneminde öyleydi. Anında yıktılar. Demirel döneminde de yine felsefi ayağı yoktu. Temeli, dayanağı yoktu.
Evet.
Hükümetler hep havada oldular. Hep. Menderes döneminde de, Özal döneminde hep havada yaşadı hükümetler. Yani tevafuken Allah korudu. Sağ yaşayacak gibi değildi. Ama şimdi ayağını çelik üstüne bina ettik.
Değil mi? Allah razı olsun.
Evet. Maşallah.
Tabii Darwinizm, materyalizmi yıkınca zayıf bir hükümet bile olsa bu zemin üstünde çok rahat ayakta durur.
Tabii, inşallah.
Ve duruyor. Dikkat ederseniz. Herkes omuz veriyor, bilmem ne, yıkalım bakalım falan diyor ama öyle bir şey olmuyor.
Evet, tabii.
Ve olmaz. Çünkü Allah'ın vaadi var. İttihat İslam olacak. Mehdi çıkacak.
İnşallah.
İsa Mesih gelecek.
İnşallah.
Benim kanaatim Mesih geldi. Sahte Mesihlerden anlıyorum.
Evet. Hocam bu Wall Street Journal'da neokonların gazetesi yazıda satır aralarında Başbakan Erdoğan'ı ve Hakan Fidan'ı tehdit eden böyle tehditvari üsluplar kullanmışlar. Bu yüzden de bu çok eleştirildi. Amerika bizimle birlikte çalış mantığını kullanıyor gibi eleştirdiler.
Ya kardeşim, Türkiye zaten NATO ekseninde bir ülke. Yani bizden çalış demeye gerek yok. Zaten mecburen NATO içinde faaliyet olduğuna göre Amerika'yla da iç içedir. Bütün askeri malzemeler, silahlar genellikle Amerikan menşeli. Amerika'yla iç içeyiz zaten. Yani oturup bunu söylemeye gerek yok. Bizimle çalışan memur mu çalışacak Hakan Fidan? Bağımsız bir ülkenin MİT müsteşarı. Yani topuk selamına geçecek hali yok. Tabii ki MİT gizli faaliyet yapacak. Getirip CIA'ya ben şunu yaptım, bunu yaptım demez. Ha tedirgin oluyorlarsa gizli faaliyetten ondan bir şey çıkmaz. Her ülke gizli faaliyet yapıyor. Yani anormal bir şey yapmaz Türkiye. Bayağı merhametli, vicdanlı bir ülke.
Fakat hükümetten tabii bizim bazı ricalarımız var. Yani Amerika'nın tedirgin olması nedeni Türkiye'nin İsrail politikasındaki yeni gelişme. İsrail politikasının daha halim hale getirilmesi, daha olgun, daha merhametli, daha saran, daha sevecen hale getirilmesi gerekiyor. Sadece sorun bu. Başka bir sorun yok. Ama kökeninde İsrail'de ticaret ayyuka çıktı artık. Turizm ayyuka çıktı. Askeri anlaşmalar devam ediyor. Göya İsrail'e karşıyız. Öyle bir şey yok. İsrail'le usulen bir karşı olma var. Pratikte böyle bir şey yok. Tayyip Hocam'ın da tabii bazı denge politikaları var ama bu yanlış anlaşılıyor. Biz bunun düzeltilmesini istiyoruz. Hayati konulardan birisi budur. İsrail'le Türkiye ilişkileri. Yani mazlum bir millet. Yani gelen vurmuş, giden vurmuş. Herkes yok etmenin peşinde. Ya bırakın o bölgede yaşasınlar. Allah zaten o bölgede olacaklarını söylüyor. Birçok Kur'an ayeti onların orada olacağını söylüyor. Sen istesen de istemesen de orada olur zaten.
Evet.
Yani kaderi öyle yani inşallah. Ya bilakis ya sahip çık, şefkat göster, değil mi?
Tabii.
Büyüklük ruhu bunu gerektirir. Güzel ahlak bunu gerektirir. Merhamet et. Kinden, nefretten bir şey çıkmaz. Türkiye'de de kindarlık, nefret yoktur. Affedici bir millettir, şefkatli bir millettir. Politikalarımız da o yönde olmuştur. Tayyip Hocam'ın o konuyu düzeltmesini bekliyoruz. Ki o yönde de atılımları var gibi görünüyor. Bir de şu hanımlar. Kardeşim, hanımlar dekolteden hoşlanır. Güzelliğinin takdir edilmesinden hoşlanır. Süslü olmaktan hoşlanır. Onlar dünyanın süsü. Şimdi çiçeğe desek ki niye süslüsün? Niye renklisin? Niye rengarenksin? Niye bu kadar güzel kokuyorsun? Bunun mantığı var mı?
Tabii.
Kadına da bu sorulmaz. Niye bu kadar güzelsin? Çirkin mi olsun? Tabii ki güzel olacak. Dekolte de yakışıyor. Bayağı da güzel oluyorlar. Yani belirli bir ölçü içerisinde bulundukları topluma göre, bulundukları zemine göre güvenilir bir ortamsa dekolte giyinir. Ama yamuk yumuk adamlar varsa dışarı bile çıkmaz gerekirse.
Tabii.
Ya o çarşaf da giyer, bilmem başka şey de yapar. Yani her şeyi yapabilir. Dolayısıyla onu hanımlara bırakmak lazım. Güvenmek lazım. Yani sanki hanımlar bilmiyor da onlar daha iyi biliyormuş gibi. Olur mu?